Efendim Manisa'dayız şu anda. Hanımların güzelliğine güzellik katan Lionara'dayız. Yanımda da buranın sahipleri var. Emine Hanım ve Büşra Hanım. Tanıyalım biraz sizi.
Adım Büşra, yirmi iki yaşındayım. dört yıldır bu işi yapıyorum. iki yıldır da işletme sahibiyim.
Sizi de tanıyalım.
Çok teşekkürler. Ben Emine, yirmi yedi yaşındayım. Ee, daha yeni yeni bu işlere atılmaya başladım.
Atılmaya karar verdiniz.
Aynen.
Burada neler yapıyoruz peki? Hangi hizmetleri veriyoruz?
Cilt bakımı, lazer, tırnak, manikür, pedikür, kalıcı makyaj, bu işlemleri yapıyoruz.
Hı hı. Evet.
İpek kirpik falan da var.
Hı hı. Daha çok ne için geliyorlar buraya peki Emine Hanım?
Ya genelde tırnak daha hızlı olduğu için hani daha fazla müşterisi var. Ee, ama lazere de gelen var, cilt bakımına da gelen var.
Hı hı. Evet. Yani tırnak için geldiği zaman diğerlerinden de
Yani her Di aynen. Diğerlerini de merak ettiği için bu sek- hani şey diğerlerine de bir şey yapıyor, göz atıyor.
göz atıyor. Aynı zamanda yani kuaförlük hizmeti bile istiyorlar sizden.
Evet.
<laughs>
Yoldan geçen müşteriler olsun soruyorlar acaba burada saç kesiliyor mu falan diye mesela.
Merak ediyorlar, soruyorlar.
Aynen.
Böyle bir ihtiyaç var. Manisalılar süslü efendim. <laughs> Dolayısıyla da istiyorlar tabii ki. Ee, şu anda yok ama ileride olabilir belki.
Belki neden olmasın.
Evet, çok güzel. Peki tırnakları burada kim yapıyor? Eğitimli personelleriniz mi var yoksa sizler mi yapıyorsunuz?
Ee, ben kendim yapıyorum, Emine Hanım yapıyor. Şimdi şu an iki tane de eğitim verdiğim var. Onları da benim gibi elimi almalarını <laughs> istiyorum.
Hı hı. Evet.
Benim yaptığım şekilde o kadar.
Evet, randevulu çalışıyorsunuz.
Evet, randevulu çalışıyoruz.
Hı hı. Nelere dikkat ediyorsunuz peki? Nasıl manikür yapılıyor burada? Kuru mu, ıslak mı?
Burada daha çok kuru manikür yapılıyor. Çünkü insanlar bizde daha çok kalıcı oje ya da protez tırnak istiyorlar. O yüzden ıslak manikür zaten tırnakta olmuyor.
Hı hı.
Daha çok kuru manikür yapıyor ama ıslak manikür de oluyor.
İsteyen olursa değiştirebiliyoruz.
İsteyen de olursa değiştirebiliyoruz.
Bizi misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Siz geldiniz o kadar yoldan. <laughs> Teşekkür ederim.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.